Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Günlük ne kadar Kur'an okumalıyız sorusuna verilebilecek genel bir cevap yoktur. Bir Müslüman günlük bir satır okuyabilir. Bu onun için yeterli olabilir. Onun durumu buna müsaittir. Ancak o kadarını hazmedebiliyordur. Öbür Müslüman bir sayfa okur. Öbür Müslüman on sayfa okur. Öbür Müslüman bir cüz Kur'an okur. Kur'an-ı Kerim'den kaç sayfa okuyup görevimizi yapalım diyecek yerde Rabbimizle konuşmaya ne kadar pay ayıralım hayatımızdan diye bir söz söylemek lazım. Kuralı bu şekilde koymak lazım. Müslümanım, Kur'an Rabbimle konuşmaktır. Ben ne kadar konuşayım? Cennete ne kadar gireyim? Cennette ne kadar kalayım? Sorulmayacağı gibi Kur'an'dan ne kadar okuyayım diye de temel bir soru sorulamaz. Ama işle, imkanlarla, becerebilmeyle bir denklem kurup bir Müslüman hafızsa günde bir cüz okusun diyebiliriz. Hafız değil çok seri okuyorsa günde on sayfa okusun diyebiliriz. Annedir, bebek besliyordur, evi kalabalıktır, iki sayfa okusun diyebiliriz. Ama hiç Kur'an okumadan kimse yatağa girmemelidir bu dünyada. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.